Sınav öğrencilerine özel ilaç. Mutlaka alın. Her yıl lgs ve yks öğrencilerinin sınavlarda soru kaçırmasından dolayı ebeveynler panik yaşıyorlar. Arayış içerisine giriyorlar. Genelde ilk günahkar tabii ki dikkat dağınıklığı oluyor. Hatta birçok okuldaki, dershanedeki rehber öğretmen de öğrenciniz dikkatsizlikten soru kaçırıyor, bir psikoloğa, psikiyatriste götürün diyorlar. Hatta çok enteresan, geçen yıllarda bir okulun rehber öğretmeninin gidin çocuklarınıza şu ilacı yazdırın, dikkat dağınıklığından kurtulması için kullansın diye tavsiye ettiğini de bir velimden duymuştum. Şok oldum. Değerli ebeveynler, sosyal medya hesaplarımızı takip edenleriniz bilirler. Her kaçırılan soru dikkat dağınıklığından değildir. Kimisi uyku uyanma düzensizliğinden, kimisi beslenme düzensizliği ya da yanlış beslenmeden, kimisi test tekniğini bilmediğinden kaynaklıdır. Yahu yolda yürümesini bilen, yemeğini kendi yiyebilen, elbisesini kendisi giyebilen, hatta ayakkabısını bile bir yerde çıkardığında bulabilen bir genç sınavda soru kaçırıyor diye neden içeriği bilinmeyen bir ilaçla zehirleniyor? Unutmayın. Kullandırdığınız o ilaçlar evladınıza faydadan, şifadan ziyade sadece onların zihinlerini köreltecektir. Bırakın, gerekirse öğrenciniz sınavı kaybetsin. Ama siz evladınızı kaybetmeyin. Şunu çok iyi bilmelisiniz ki sınav kaygısının, stresin, korkunun, heyecanın ve dikkat dağınıklığının en önemli ilacı aile içi iletişimdir.